Merhabalar, Nuranın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel lastikli, fıstıklı e, saç tokasının yapımını anlatacağım. Çok güzel, ben çok beğenerek ördüm, çok zevkli. E, bayağı böyle bakın dolu dolu fıstıkları var. Görsel olarak da çok güzel, hem de böyle organik iplerle örmüş oluyoruz. Malzeme olarak e, koton ip kullandım. İçerisinde normal lastikler var. Hatta buralarda varsa evet. Bunun e, pembe rengini tercih ettim ben. Bu da siyah çocuk lastiği ama böyle ördükçe büyüyor. Yetişkinler de kullanabilir. E, üç aşamadan oluşuyor. İlk alt tabanı zaten göreceksiniz. Sadece sık iğneden oluşuyor. Üzeri trabzanlardan, sonraki olarak da fıstık yapıyoruz. Yapımı gerçekten çok kolay, çok eğlenceli. Yani yarım saat içerisinde bir tanesini bitirebiliyorsunuz. Bakın ben bugün iki tane yaptım. E, bitmiş hallerini videonun başına koymak istedim. Videoda da zaten şu mor olanın yapımını gösteriyorum sizlere. Çok fazla da uzatmayalım. Videomun yapımına geçmeden önce sizlerden kanalıma abone değilseniz, henüz ilk kez ziyaretime geliyorsanız kanalıma abone olmanız, zil butonuna basıp tümünü seçerseniz ben yeni videolar yükledikçe de size bildirimler gelecek. Yeni modellerimi de görmüş olacaksınız. Kanalımın da videolar kısmına baktığınız zaman birbirinden güzel zaten toka modellerim var. Onları da izleyip onlardan da yapabilirsiniz. Videomun yapımına geçiyorum.
Lastiğimizi ipimizi sabitleyerek başlıyoruz sık iğne yöntemiyle. Lastiğimizin her tarafına sık iğnelerle lastiğimiz görünmeyecek şekilde e, örmeye devam ediyoruz. Ara ara bu şekilde sıkıştırıyoruz ki arada böyle rengi görünmesin. Dilerseniz aynı renk kullanabilirsiniz. Ben kamerada güzel görünsün diye morun altına pembe lastik kullandım. Siz isterseniz mor mor kullanabilirsiniz, siyah siyah kullanabilirsiniz. Nasıl tercih ederseniz. Ben böyle pembe lastiğin arasına mor da e, tercih ettim. Bu şekilde sonuna kadar örüp gelelim. Sonuna kadar ördüm ben, e, kaydırma yöntemiyle diğer bir üst sıraya geçiyorum. üç aşamalı demiştim. Şu an ikinci aşamaya üç zincir çektim. Bir defa tığa doladım. üç defa da çektim. Trabzan yapıyorum. Bir yandaki sık iğneye geçiyorum. üç defa da yaptığım trabzan. Her sık iğnenin başına iki adet trabzan yapacağız. Bombili bir şekilde olacak. Zaten örmeye devam ettikçe de göreceğiz bunu. İlk başta üç zincir çektim diye yanındakine bir tane battım. Sonrasında her sık iğnenin tepesine iki adet trabzan yapıyorum.
Yani alttaki sayı vermemiştim zaten. Çünkü tokanın ebatına göre değişir. Sıkı sıkı kendiniz nasıl yapmak isterseniz doldurabilirsiniz. Burada da yine sayı vermiyorum. Burada örnek veriyorum, altta on tane sık iğne varsa üst sırada yirmi tane trabzana çıkmış olması gerekiyor. Sadece ona dikkat ediyoruz. üç aşamalı ama gerçekten hem hızlı ilerliyor hem de gerçekten kolay bir toka ve çok da gösterişli, çok beğendim ben. İki tane yaptım zaten, gördüğünüz hemen on dakikada bitiyor. Yine yandakine geçtim. bir, iki, üç defa da çektiğim trabzan yaptım. Aynı sık iğnenin tepesine yine üç defa da çektiğim trabzan yaptım. Başa kadar bu şekilde örüp gelelim. İlk başta zincir çekerek başlamıştık. Oraya kaydırma yöntemiyle hemen sabitledik. Böylelikle bir üst sıraya geçmiş olduk. Burada üç tane zincir çektim. Fıstıklar yapacağız burada. İlmeğimi uzattım. Ortadakine üç tane fıstık dolduruyorum. İlmeğimi uzatıp tığa takıyoruz. Fıstık bu demek. Üçünü bir defada çekeceğim. Bir zincirle kapattım. üç zincir çekmiştik. Birinci zincire sık iğne yöntemiyle kapatıyoruz. Hemen yandaki sık iğneye yine sık iğne yöntemiyle sabitliyorum. üç zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde ilerliyor başına kadar. İlmeğimi uzattım. İlmeği bu arada istediğiniz ebatlarda uzatabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben orta ebatlarda tercih ettim. Aynı boylarda üç adet fıstık topluyoruz tığımıza. Bir defa da çekiyorum. Bir zincirle kapatıyorum. Hemen ilk zincire, birinci zincire, ortadakine zaten ilmeğimi yaptım fıstıkları. Birinci zincire yine sık iğne ile kapattım. Yandaki sık iğnenin tepesine sabitliyorum. üç zincirim var. İlmeğimi uzatıyorum. Tığın başına ilmek aldım bakın. Hemen ortadaki ikinci sık iğneye iki taraftan da iki de kalıyor. bir. Yine ilmeğimi aldım. iki. Yine doluyorum. üç defa da çektim. Fıstığımı yapıyorum. Yandaki sık iğnenin tepesine, dibine değil yandakine geçiyoruz. Sabitliyoruz yine. Bu şekilde başa kadar aynı şekilde örmeye devam ediyoruz. Ama ben birkaç tane daha göstermek istedim, daha fazla olduğunda nasıl duruyor onu görün diye. Yine aynı şekilde hep aynı ilerliyor. Üst zincir çekerek fıstıklarımızı ortadaki ikinci zincire kuruyoruz. Sonrasında bir zincirle hemen kapatıp topluyoruz. Birinci zincire sabitliyoruz.
Ve yandaki sık iğnenin tepesine geçiyoruz. Bu şekilde çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Videomun başında da ben söylemiştim sizlere. Kanalımda farklı tokalar da mevcut. Onları da lütfen izleyelim. Videomu sosyal medyalarınızda paylaşırsanız daha çok kişiye ulaşmasına yardımcı olmuş olursunuz. Bu şekilde benim videolarım da daha çok izlenmiş olur. Ve sizler için çok daha fazla yeni videolar çekebilirim. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Ee, hani olumlu ya da olumsuz yorum hiç fark etmiyor. Ben hepsine yor-, e, cevap veriyorum yorumlarınızın. Şöyle yapsaydın veya şu şekilde anlatsaydın daha iyi olurdu derseniz de gerçekten saygı duyarım. Yapmaya da çalışırım. Bakın çoğaldı ve çok güzel duruyorlar. Bitmiş haline gerçekten bayıldım. İki tane yaptım zaten. Bir ablamın, birini ben kullanacağım. Başa kadar örüp gelelim. E, bitirmeyi yine hep, e, bir sıraya geçerken de kaydırma yöntemiyle yapmıştık. Burada sık iğne ile kapattım. Bitiriyorum artık. Çok da güzel oldu. Videomun burasına kadar benimle izleyen arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Ee, yeni videolarımdan haberdar olmak için videoma abone, kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Bakalım siz hangisini beğeneceksiniz? Lila mı mor mu? Aynı tonlarda yapmayı tercih ettim. İnşallah güzel günlerde kullanırız biz de. Yeni videolarda da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.